Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi oyunu oynayacağız. Amacımız sıfır da bilmiyorum. Hiç de oynamadım. Yani çok da bilmiyorum. Bu zombiler ne yapacağız biz şimdi? Bu tahtayı aldım. Biraz sesini kısmam gerekiyor. Yoksa siz benim sesimi duyamayacaksınız. E ne yapayım? Aç diyor. Açayım. Bu ne? Aha ilerliyoruz. Ana bu kim lan? Burada bir, bir tane daha ada var. Bu ne? İp galiba. Ne yapayım ben şimdi bunlarla? Şöyle mi? Yine geliştiriyoruz adamımızı. Bu ne? Olta mı bu? İlerleyelim. Ne yapayım edeyim? Heh. Kurduk geçtik, keşke o parçaları alsaydık lan. Yazık. Aha bir kişi var karşıda. Dur yardım edek. Gel lan. Gel. Aa, arkadaşımız oldu. Ne yapacak bu şimdi? Ne oluyor? Aha. Yardım yardımcı oldu lan bize. Vallahi çok iyi. on numara beş. Bir tahta verdi. Şunları. İki tane daha tahta ver abicim benim. Oğlum fena geliştiririz ha. Ne yapıyor? Ver bakayım öbür tahtayı. Ne olur ver. Bu tarafa attı. Bura ne? Helikopter pis. Lan sen kimsin? Aha. Bu ne? Pet. Altın istiyor. Bunları yenmem gerekiyor. Al. Al. Bırak. Zombi geliyor. Arkamda zombi var. Kaçtı. Birinci bölüm bitti. On numara. Onu hiç anlamadım ya. <laughs> Kaçtık şimdi. Nereye gidiyoruz? Yeni bir piste geldik. Bura neresi?
Level atladık. Ne oluyor ya? Aha, altın verdi bize. Alalım. Severim altını. Güzel. Odunlarımız var burada. Burayı geç- geliştireceğiz. Al. Bura ne? Aha. elli altın. Altın bayağı lazım o zaman. Aha. Bedavaya verdi. Ne verdi bize? Dur. Bu yanlış ya. Basamıyorum. Ha, yes. Nereye gidiyoruz? Yeni oyunu bitirdik mi? Ee, yeni bitirdik oyunu. Ne oluyor şimdi? Aha. Arkadaşlar geldim hemen. Çıkalım buradan. İki dakika beni o oyundan kovmuşlar. Ne yapayım ben? Ne yapıyorum ben? Gel. Aha bu ne lan? Ağaca bak. Bir sürü ağacımız oldu. Al sen bir döveyim ben. Burada eşyalara bak. Bayağı loot bulduk ha. Oy. Sandık bile bulduk. yirmi tane mi? Nereden bulayım ben yirmi tane? Oy, bayağı lootlandık burada. Şöyle açalım. Ay, fena büyüttük adamımızı. Oy. Kan çalkınısı. Her şeyi. Ne oluyor? Seslere bak. Aha, arkadaş bulduk. Evet. Aga eşyaları da alamadık ya. İnsan daha önemli ama. Arkadaşlar hemen aldık yirmi tane ağaç. Bunları. Lan bir tane eksiğimiz var. Aga şunlar da odun lazım. Bayağı odun kasmışsınız ya. Buna gerek yok. Aha odun. Aha yine bir tane ada bulduk. Uy, bayağı lootlandık. Biraz oyun kasıyor ama sıkıntı olmaz. Bir tane daha tahta var. Yok, gerek yok.
Ya zaten oyunu bitirdik ya. Neyse. Yallah gidelim. Zaten ben de göstereceğim. Daha ne kadar olacak bilmiyorum. Gidecek şimdi gidebiliriz. Arkadaşlar reklam çıktı ya. İnternetli olduğu için böyle reklamlar çok veriyor ya. Ama ben de kesmek zorunda kalıyorum oraları. Aha. Büyük adalar. Aa, bizim ada bu bizim. Aha. Üç kişi olduk. Lan çok iyi gittik lan. Evimiz galiba bura. O ne? Ne yapacağız? Hiçbir şey açamıyoruz. Gideceğiz mi yani? Neyse gidelim ya. <clears throat> Üç insan daha ya getirirsek yere eğer bir şey olacak da orada beş insan getirmek gerekiyor. İkisini getirmiştik. Dur seni açalım bir. Aç aç. Bunu da aç. Aha direkt kaçacağız he. Ben ama kaçmayacağım o kadar kolay. Biraz eğlendirmek için böyle yapacağım yani. Ne ne yapacağım? Ha atla. Atla. Hmm. Sen kimsin lan? Atlasana. Bu, niye atlamıyorsun? Ha başlayacağım ya. Ben burada bir çalış ya. Odun falan kaz. Ben de bir boss durma yani. Hadi. Eşyalar gitti ya. Şaka gibi. İki dakika dursun bir. Bunu bırak. Lan bir bırak beni. Ne? Bu ne? Tamam. Ne yapalım? Bir sürü eşya alalım. Hadi gidelim. Oyunu da çıkartıyor. Lan bir git. Bu sefer de artık alalım ya eşyaları. Üzüldü be. Aga be. Bu ne? Neyse boş ver.
Tamam, şunları da hemen yapalım. Hmm, okey. Bu, bırak beni. Bu ne? Bu da tahta. Ne yapayım artık? Gitsek mi? Kaç şey istiyorum? Ne? Oha, oha. Bayağı malzeme gerekiyor. O zaman gidelim. An aga be. Zombi olacak. Üzüldüm be. Bayağı tahta da bulduk ha. İki tahta oh, topladı onlar. Bize geldi. Bu sefer insan gelsin. Bir dahakini çok da eşya çünkü yok çünkü. Yok gidelim. Sen burada dur o zaman, sen bizi büyütürsün. Tahtalar da var. Alayım mı gidelim? Buraya atayım. Buraya bir sürü eşya geldi. Tamam, geldik gidebiliriz. Yok lan sırada onlar. Lan ikisi de gitti. Biliyorum bari. Yere atlayamıyor mu şunları dövsem? Biraz tahtam var, şunları alayım. Aha biri var. O da var. Bu sefer eşya seç seçeceğim. Üzgünüm. Ben senin yanına geldim. Sen benimle niye gelmiyorsun? Bu akıllı bir şey değil mi? Eli ben yeni düşünüyor. Benim annem babam nerede? Eli bunları yeni akıl ediyor. Bu kim mesela? Yanımdaki mavi adam. Hemen yanında arkadaşlar. Gidelim. <clears throat> Bunları bir alalım. Ee, şimdi insan seç seçeceğim bence. Hadi seçelim. İnsan gel. Nice. Üç insan getirdik artık. Şimdi oraya gitsek de bize eşya verecek her türlü. Biri buraya geçsin. Oğlum bayağı insan bulduk ha. Buraları koyalım. Sen de bize bunu ver. Bu ne işe yarıyor? Bayrak galiba.
Aha. seksen. Ya sen giyin, sen giyin. Heh, tamam. İyi, bayağı da eşya buradan aldık. Çok iyi. Siz bunları yiyin al. Doy doymazsınız belki. Alın. Tamam. Şimdi, şimdi açamıyorum ki. Açsana şurayı. Heh. Tamam, şurayı da aç. Şimdi artık gidelim ya. Üç altın lazım. Buraya ne? Adam reklam istiyor. Ben reklamı uğraşamam. Allah'ım. Üç insan kaybettik ya. Üç altın daha lazım bize. Aha burada yine tahta var. Al şunu. Burayı açtık. Eşya ya. Gerek yok sana. Ben burayı terk edeceğim şimdi. Hadi hadi. Devam et koçum. Lan bana altın lazım. Keşke insan seçseydim. En azından şuraya geliştirdim. Alsana şunlardan. Bayağı da tahtamız oluyor. Bu turdan sonra zaten video kapanışı yapacağım. İnsan. Lan artık altın verin. Sağdaki şey ne ya ortada duruyor? Bir tıklasam mı? Neyse öbür adaya geleyim de öyle tıklarım. Şuraya da bir insan alayım. Gel insan. Onu şimdi tıklayacağım. Ne işe yarıyor? Çok merak ettim. Tıkladım. He, insana reklam. Neyse istemiyorum. Bana artık biri gelsin. Üç altından yapmak ne kadar zor.
Evet. İnsan insanlar gibi. İki insanım var. Hepsini kalan hepsini çalıştırıyorum. Sadece altınım yok. Bu ne biçim bir şey? Gitmek istiyorum ya. Bırakın beni rahat. Bırakın. Harbiden yeter, bıktım ya. Al eşya. Evet, dur şunu almadım. Yine neyse neyse. Arkadaşlar o zaman ben video kapanışını yapacağım. Sen ilk bir dursana. Öyle video, videoyu kapanacağım ya. Allah sinir oldum. İki saatten beri çalışıyorum çalışıyorum. Üç altın bulamıyorum. Bu ne biçim bir şey ya. Zombi de gelmiyor. Zombilerden zaten şey çıkıyor. Neydi? Altın çıkıyor. He tamam. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için zil tuşunu yapıştırmayı unutmayın. Ama bunları başta unuttum bu sefer diyor. Vallahi bir şey olmaz. Ve bye bye.